Koronavirüste el yıkama olayı önemli. Mutlaka saat, yüzük benzeri şeyleri çıkarıyoruz, kenara koyuyoruz. Sabun herhangi bir sabun yeterli olur. Özel bir sabuna gerek yok. Sabunu aldığımızdan itibaren bilek kısımlar, parmak araları mutlaka ve tırnaklar çok önemli. Bu şekilde. Toplam yıkama süremiz en az 20 saniyeyi bulmalı. Bu şekilde kuruluyoruz. Musluk dirseğimizle kapatıyoruz. Bununla beraber kağıt havlu peçete varsa kuruluyoruz. Üzerimize kurulamıyoruz asla. Bu kadarı yeterli.
Manşet. Gerçek çok net.
Koronavirüs solunum yollarında enfeksiyon yapan bir virüstür. Daha önce de benzer vakalar dünya yaşadı aslında. Kuş gribi, domuz gribi şeklinde. Şu anda da DSÖ, Dünya Sağlık Örgütü alarm verdi koronavirüsle ilgili. Çünkü kıtalar arası yayılım gösterdi. Bunun için de panik olmamak gerekiyor ama tedbirli olmamız gerekiyor. Ülkemizde çok yeni görülmeye başlandı. Henüz bir vaka görüldü. 1000'in üstünde tarama yapılmasına rağmen bir vaka görülmesi hani şanslı olduğumuzu gösteriyor bir yerde. Yayılmamışken tedbirlerimizi almak gerekiyor. Damlacık yoluyla yayıldığı için, yani solunum yoluyla yayılım çok hızlı oluyor. Hani günümüz şartlarında da ulaşım şartları malum, uçaklar her yere gidilebiliyor. Seyahatler bunu hızlandırdı. Yani bu beklenen bir şey, bu kadar hızlı yayılması beklenen bir şeydi, o sürpriz olmadı. Almamız gereken önlem en başta hijyen. Aslında önlem hasta olanların kendini korumasıyla toplum daha iyi korunmuş olur. Hasta belirlenen vakaların toplumdan izole edilmesi, şüphesi olan kişilerin korona tanısı almasa bile gribal enfeksiyonu olan kişiler maske takmalı, mümkün olduğunca evden çıkmamalı. Bu korunma anlamında daha iyi olur. Ancak bir kişi mikrobu aldığında hastalık belirtisi olmamasına rağmen bulaşıcı olabilir. Bu dönemde kendimizi nasıl koruyabiliriz? Toplu alanlardan uzak durmalıyız olabildiğince. Kaçınamıyorsak mutlaka ellerimizi yıkamalıyız sabunlu suyla. Bu çok sık mümkün değilse de bir çantamızda kolonya taşımalıyız. %80 alkol içeren üzerlerinde yazar. Ellerimizi arada bir sıkmalıyız. Ama sabunla yıkamak daha iyi. Koronavirüs adı üstünde bir virüs. Antibiyotikler bakteriye etkilidir. Hiçbir faydası olmaz. Çok yeni bir virüs olduğu için aşının geliştirilmesi en az 1-2 yılı alır. Spesifik bir ilacı da yok. Daha önceki virüs hastalıklarında kullanılan ilaçlar kullanıyor. Başarılı sonuçlar alınıyor ama aşısı henüz yok. Şimdi riskli gruplar var. Aslında koronavirüs herkes de ölümcül seyretmiyor. Kişiden kişiye değişiyor. 80 yaş üstünde, kronik hastalığı olanlarda, şeker, tansiyon, kolesterol, böbrek yetmezliği, sigara içenlerde daha hızlı seyrediyor.
Bunun dışında yani %2 ölümcül. Bu söylediğim vakalarda %20'ye kadar ulaşabiliyor. Bir salgın olacak bu, hani görülüyor. Dünya geneline yayıldı. Bundan nasıl en kolay atlatırız? Tedbirlerimizi alırsak çok az vakayla atlatabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi biraz panik halinde oldukları için korona mıyım diye geliyorlar ama aslında o kadar hani biz beklemiyoruz. Çin'den birisi gelecek, hasta olacak, onunla temas edecek ve hasta enfeksiyon kapmış olacak da korona bekleyeceğiz. Bu mümkün pek olmuyor. Biz yine de tabii ki her vakayı değerlendiriyoruz. Koronavirüs diğer viral enfeksiyonlar gibi yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı yapıyor. Diğerlerinden farkı ne dersek akciğerleri hızlı ilerliyor. Akciğer grafisindeki bulguları önemli. Biz buradan ayrımını yapıyoruz ve tabii ki hastayı dinliyoruz. Yakın zamanda bir seyahat geçmişiniz oldu mu veya yurt dışından gelen birisiyle temasınız oldu mu? Bunları sorguluyoruz, ona göre değerlendiriyoruz. Yok, paniğe gerek yok. Biz burada sağlık çalışanıyız. Sağlık çalışanı olduğumuz için bu maskeyi takıyoruz. Günlük yaşantımızda kullanmıyoruz. Sadece ellerimizi bol sabunlu suyla yıkıyoruz. Bu kadar yani. Sağlık çalışanı olduğumuz için tüm hastaları biz maruz kalıyoruz. Çok yakın temas kuruyoruz. Hastaların boğazına bakıyoruz, nefesleri, hapşurukları yüzümüze devamlı geliyor. Biz maskeyi bu yüzden kullanıyoruz mesela ama vatandaşın bunu devamlı kullanmasına dahi gerek yok yani. El yıkaması çok önemli çünkü ellerimizle götürüyoruz her şeyi ağzımıza. Şimdi şöyle, koronavirüs çok dayanıklı bir virüs değil. Cansız ortamlarda 2-3 saate kadar hayatta kalabiliyor. Yani siz mesela Çin'den gelen paketler de bizim için bir risk oluşturmuyor. Ama sizden önce birisi oraya hapşurmuş, tıksırmış, önemli değil. Siz oraya dokundunuz. Mutlaka elimizi ağzımıza, burnumuza götürmeden önce sabunlu suyla yıkamamız gerekiyor. Bu mümkün değilse kolonyayla bir ellerimizi ovmamız yeterli olur. Koronavirüs panik olunması gereken bir virüs değil ama tedbirli olunması gereken bir virüs. Genel hijyen kurallarına dikkat ettiğimiz sürece, ellerimizi yüzümüzü devamlı yıkadığımız sürece, ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetlerimiz olduğunda da mutlaka sağlık kuruluşuna başvurduğumuz sürece korkmamız gerekmiyor.
Manşet. Gerçek çok net.